Yapıyorsun ya? Şalvar giyiyorsun, yok bilmem body giyiyor. Ben ne alırsam aynısını alıyor. Yedek telefondan bıt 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 beni izliyor. Karagül bugün ne yapmış ona bakıyor, gidiyor aynısını yapıyor. Taklitçi. Konuşacak bir şey yok, kalmadı, konuşacak bir şey kalmadı. Ha gündemde ne var? Karagül var. Ya sana mı kalmış benim şeylerim neyim, hatalarım neyim konuşmak? Ha? Primci seni. Yalancı ya. Ağzına yalan yuva yapmış ya. Oyun oynayıp duruyor ekranlara. Sen kendini savun, kendini, yayıncıları değil. Yayıncıları savunma. Bana kim ne ettiyse ben konuşurum. Ağzının payını da veririm yani. Susmam. Sana mı kalmış onu bunu konuşmak, savunmak? Sen kendini savun önce bir. Önce kendi, daha kendini savunmayı bile beceremiyor. İzlesin. İzle. İzle beni. Bir daha benimle ilgili konuştuğunu duymayacağım senin. Tamam mı lan? Konuşma bir daha beni. Kendi yayınına bak. Benimle ilgili alakalı açıklama yapma. Rahatsız oluyorum, anlamıyor musun? Benim için yapma bunu, izlenme için. Dikkat çekmek için konuşma beni. Benim çocuklarımı hiç konuşma, ağzına alma. Alma! Defol! Çık git hayatımdan, defol! Çocuklarımla alakalı konuşma. Hülya Mizgin, duydun mu beni? Konuşma! Benim senden ne korkum yok. Korkum yok. Sen kimsin ki? Senin yüzünden benim çocuklarım perişan oldu. Senin boş şikayetlerin yüzünden. Biz adliye köşelerinde bekledik senin boş şikayetlerin yüzünden. Çocuklarım aç susuz kaldı. Perişan oldular senin gereksiz şikayetlerinden. Deli şikayetlerinden. Bunun vebalini nasıl ödeyeceksin? Ne istedin benim çocuklarımdan? Ne istedin?
Senin yüzünden benim çocuklarım adliye köşelerinde bekledi. Gece yarılarına kadar, akşama kadar. Ne istedin o küçücük meleklerden, sabilerden? Eline ne geçti şimdi? Hani nerede? Ha? Ne oldu? Bak bir şey yapamadın bana. Keşke yapsaymışsın. Çocuklarımla uğraşmasaymışsın. Ne istedin çocuklarımdan? Ha gel. Ben, gel bana keseymişsin ceza. Ne istedin? Niye bir şey yapmadın bana? Ha? Ne istedin küçücük çocuklarımdan? Ya biz bunun yüzünden ben çocuklarımı bırakacak kimsem yoktu. Bu gidiyor şikayet ediyor ikide bir, tamam mı? İkide bir kapıya jandarma geliyordu eskiden. Çok önceden. Ben de çocuklarımı alıp gidiyordum. Çocuklarımı dedim bırakacak kimsem yok. Hani çocuklarına gel o zaman dediler. Gittim. O çocuklarım orada aç susuz beklediler. Adliye köşelerinde bekledik. Bana bir şey olmadı. Bak hala olmadı. Bir şey de yapamadın. Eline hiçbir şey geçmedi. Olan benim çocuklarıma oldu. Sen ne istedin benim çocuklarımdan? Ha? Ne istedin? Niye perişan ettin benim çocuklarımı? Sana hiçbir şekilde hakkım helal değildir. Çocuklarımın ahını aldın ya. Allah da senden çıkarsın bunu bir bir. Senin de kuyruğunda sosyal hizmetler. Bekle sen. Şimdi ben bugün sana neler yapacağım. Ben de sosyal hizmetleri aramazsam ben de Merve değilim. Hadi Merve de demiyorum, Karagül değilim ben. Gör bak lan. Sosyal hizmetleri arayıp bizzat numaraları var. Nerede oturduğunu da biliyorum. Adını sanını da biliyorum. Kayıtları da atacağım. Sen benim çocuklarımı perişan ettin ya. Ben de seni perişan edeceğim. Senin benim çocuklarıma yaşattığını ben de sana yaşatacağım. Tamam mı? Gör bak. Arkadaşlar. Şimdi bu, bu kadın benim çocuklarımı adliye köşelerinde perli perişan etti ya. Bu da benim çocuklarıma çok etti. Haberiniz yok. Ben söylememiştim bunları size. Şimdi bu kadını gidin sosyal hizmetleri arayın. Tamam mı? Hadi bakalım. Gidin bu kadını sosyal hizmetlere şikayet edin. Çocuklarını ekranda gösterdi. Gösteriyor. Çocuklarıyla alakalı uygunsuz paylaşımlar yapıyor mu? Yapıyor. Evine erkek attı mı? Attı çocuklar varken. Kızına bağırdı mı? Bağırdı. Hadi bakalım. Hani sen bizden daha düzgünmüşsün ya benden.
Hı? En azından ben senin gibi yapıp da eve erkek atmadım çocuklarımın yanında. Yurt dışından erkek getirip de. Hı? Erkek düşkünü değilim ben senin gibi o kadar da. Evet, bağırdım çağırdım yayında çocuklarıma. Ama sen sen neler yaptın çocuklarına? Ha? Uygunsuz paylaşımlar yaptın. İzlenme uğruna çocuklarını kullandın.